Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi olmak değil, en iyi olmak için, başarılı olmak için değil, en başarılı olmak için çaba harcamak zorunda olduğumuzu bilerek ve siyasi hedefimizin birlik de dirilik ve dirilik anlayışıyla hareket etmekteyiz. İlçemizin açılışı Sayın Genel Başkanımızın katkılarıyla on sekiz on iki bin dokuz Pazar günü saat üçte açılışı, açılışımız yapıldıktan sonra çalışmalarımız süratle devam etmiştir. Ve bundan sonra teşkilat çalışmalarımızı kadın kollarımız, gençlik kollarımızı oluşturarak teşkilat olarak saygı olmayan yerde hiçbir şey olmayacağı ilkesine inanarak teşkilatımızı bu şekilde bilinçlendirdik. Bu azimle çalışıyoruz. Önce saygı, saygı ve sevgiyi birbirimize aşılayarak teşkilatımızı oluşturduk. Birbirimize saygılı ve bağlı, seven bir teşkilatız. Sayın Genel Başkanım, biz Yenimahalle İlçe Teşkilatı olarak başarı hepimizin başarısı, başarı Türkiye genelindeki teşkilatların başarısı diyerek baktığımızı belirtmek istiyorum. Söylenene değil, icraata, konuşulana değil, yapılana bakarak sizin de söylediğiniz gibi prosedüre hiç takılmadan halka inerek partimizin çalışmalarını ekonomiye dayalı siyaset, insan odaklı siyaset olduğunu halkımıza ve insanlarımıza özellikle belirttik. Hakiki gerçek olan postu bırakıp geldik, makamı mevkiyi bırakıp geldik söylediğimizi insanlarımıza, halkımıza çok iyi şekilde anlattık ve anlatmaya da devam ediyoruz. Diğer yandan bir elin nesi var, iki elin sesi var düşüncesiyle birlik, beraberlik içerisinde saygılı ve sevgili bir şekilde duruşumuzu, teşkilatımızı ifade ettik. Etmeye de devam ediyoruz. Tüm çabamız Türkiye için, Ankara için, Yenimahalle için. Her şeyden önemlisi insanlarımızın ve gelecek neslimizin, gelecek neslimiz için çalışıyoruz. Türkiye Partisi'ne yakışır bir teşkilat, Genel Başkanımıza yakışır bir teşkilat olma yolunda devam ediyoruz. Çünkü biz Yeni Mahalleyiz, herkesi seviyoruz, herkese saygılıyız. Yolumuz uzun, sabırlı olmamız lazım. Yolumuz uzun, dikkatli olmamız lazım. Hayırlı bir yol, çok çalışmalıyız. Teşkilat olarak biz bu konuda her zaman hazırız. Cenab-ı Hak hepimizin yardımcısı olsun. Bütün Ankara ve Türkiye genelindeki teşkilatlarımıza Yenimahalle İlçe Teşkilatı olarak ilçe başkanlarına başarılar diler, başarısının da daimi olmasını dileriz. Türkiye Partisi Ankara Yenimahalle İlçe Teşkilatı olarak hepinizi saygı ve sevgilerle selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Milletvekili.